Ve men yettekillâhe, kim Allah'tan korkarsa, takvaya sahip olursa, yec'al lehu mahrecen, Allah bir çıkış yolu bulur. Bu muazzam bir ayettir ya. Yani bitirelim ayeti. Ve yerzukhu, ve onu rızıklandırır. Min haysu la yahtesib. Hiç hesaba gelmeyecek şekilde Allah onu rızıklandırır. Hiç hesaba gelmeyecek şekilde. Yani sen Allah'tan kork, yani sen sorumluluk sahibi ol, Allah'a karşı vazifelerini yerine getir. Ama ben eğer bu vazifeleri yerine getirirsem çıkış yolu kalmıyor. Düşünme, o senin işin değil. Sana bu vazifeyi veren, sana bu navigasyonu çizen, sola dön diyen bir yol açacak. Dön diyorsa aç, sen işine bak. Genelde insanın en büyük zaafı bu. Kendi işini Allah'a havale eder, Allah'ın işini üstlenmeye çalışır. Bu senin işin değil ki. Değil mi? Sen işine bak. Allah sana böyle ol dediyse, düzgün dur dediyse düzgün ol. O düzgünlük çıkmaz yola seni sokabilir, sıkıntı yok. O devamı gelecek ve en önemlisi ve yerzuku min haysu la yahtesib. Hesap etmeyeceğin yerden Allah seni rızıklandırır. Hiç hesaba gelmeyeceğin yerden. Anlatabiliyor muyum? Eğer ben burada takva üzere olursam ekmeğimi keserler, işten atarlar, maaşım kesilir, değil mi? Nereden benim rızkım ne olacak? Rızık senin işin değil, sen deli misin ya? Kafayı mı yedin kardeşim? Ya bu kuşlar, kediler, sen hiç sokakta ölen, açlıktan ölen kedi gördün mü ya? Hangisinin SSK'sı var bunların? Hangi hayvanın yani? Hiçbir. Allah kuşu, kurdu, doyuran Allah seni doyuracaktır. Sen işine bak yani.